Andorex, ağız, boğaz ve diş iltihaplarının tedavisinde kullanılan antiseptik bir ilaçtır. Ağız içi yaralar ve aftlar, boğaz enfeksiyonları, diş eti iltihabı tedavisinde ve ağız içi hijyeni için kullanılır. Piyasada oral sprey ve gargara formlarında bulunan Andorec'in etkin maddeleri klorheksidin glukonat ve benzidamin HCl. Uygulandıktan sonra yutulmadığı sürece kullanımı son derece kolaydır. Ağız içi uyuşma, tat alma farklılıkları, diş lekelerinde veya diş taşında artış gibi bazı yan etkileri bulunsa da doğru kullanıldığında güvenli bir ilaçtır. Andorex sprey ve gargara ne için kullanılır? Ağız içi yaralar, aftlar ya da stomatit, ağız içi iltihabı tedavisinde, farenjit ya da tonsillit, bademcik iltihabı gibi boğaz enfeksiyonlarında, radyoterapi ve kemoterapiye bağlı gelişen ağız veya boğaz yaralarında, mukozitler, gingivit, diş eti iltihabı ya da diğer diş eti rahatsızlıklarının tedavisinde, diş plaklarının önlenmesinde diş ve diş eti operasyonlarından önce ve sonra kullanılır. Andorex sprey nasıl kullanılır? İlacı seyreltmeden kullanın. Ağzınıza püskürttükten sonra yutmayın, tükürün. İlk defa kullanmadan önce birkaç kez dışarı püskürtün. Şişeyi yüzünüzden uzak tutun. Ağzınızı iyice açın. Şişenin sprey ucunu ağzınızın içine sokup iltihaplı bölgeye sıkın. Bu işlemi en az 4 defa tekrarlayın. İlacı kutusunda, dik durumda saklayın. 6 yaşından küçük çocuklarda kullanıma uygun değildir. Eğer ağız hijyeni için kullanıyorsanız en az bir dakika ağzınızda tutup sonra tükürün. Andorex gargara nasıl kullanılır? Andorec'in bu formu gargara yapmak ya da ağzı çalkalamaya uygundur. Seyreltmeden kullanın. İlacı en az 30 saniye ağzınızda tutun. Ancak eğer ağız hijyen için kullanıyorsanız bir dakika ağzınızı çalkalamaya devam edin. Ardından ilacı sakın yutmayın, tükürün. 12 yaşından küçük çocuklarda kullanıma uygun değildir. Yaygın yan etkileri ağız içinde uyuşma, yanma ya da batma hissi, tad alma farklılıkları, diş lekeleri, diş taşı artışı, bulantı, kusma veya öğürme.